Evet, gece 3'te abi şey sen söyle onu abi yani gece 3'te kayıkta hiçbir şey yoktu. Gece 3'te 3 saat 3'ü 5 geçiyordu hatta. Kayıkta hiçbir şey yoktu abi.
Akşam ben sosyal medyada paylaşım yaptım zaten abi şeye. Çiftlik patlamış. Balık yakalayın diye. Abi normalde 3-3.30'a kadar limanda kayık normal duruyordu. Ama 3.30'dan sonra fırtına mı geldi ne oldu belli değil. Sonradan bu kayık böyle olmuş. Sabah geldiğimizde kayığın battığını gördük. Ne oldu bilmiyoruz yani ne olduğunu. Gece ilerleyen saatlerde fırtına mı oldu ne oldu biz de bilmiyoruz yani. Kayığı geldiğimizde sabah böyle gördük.